Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Haftanın yorumuyla karşınızdayım. Bir süredir haftanın yorumuna yer veremiyorum. Bunun birinci sebebi Delphi'nin katkılarıyla hazırladığımız haftanın sohbetine olan konsantrem. İkinci sebebi ise çok da fazla böyle her hafta anlatılacak, konuşulacak bir şey yok. Çünkü bunu da zaten biliyorsunuz görev gibi de yapmıyorum. İşte böyle pazardan bahsedip sadece pazar bilgileri de vermiyorum. Biraz sektör bilgileri veriyoruz. Biraz kimselerin konuşmadığı, daha doğrusu gazetecilerin konuşmadığı, sektörün konuşulmasını istediği bir takım konular var. O konulara girdiğim için de aslında biraz da konuda biriksin istedim. Kısaca sebebi bu. Ama bir de biliyorsunuz bu işi görev gibi yapmadığım için aslında biraz da böyle yani tehlikeli sularda yüzüyorum. Çünkü bir şey söylüyorum, vay efendim ona mı söyledim? Bir konuya değiniyorum, vay bunu mu söyledin diye bir takım konuşmalar, tartışmalar çıkıyor. Bunu gerçi bu tartışmalar, bu yorumların çıkması hani çok da üzmüyor beni. İzlendiğimizi gösteriyor, ilgiyi gösteriyor. Her yorumdan sonra arayan, soran ya da ya şu konuyu da keşke şöyle değinseydin diyen hem meslektaşlarım oluyor hem de özellikle sektör temsilcileri oluyor. Biliyorsunuz zaten bunca yıla kadar yazarken de hiçbir zaman karnımdan yazmadım. Ölü balık taklidi yapmadım. Neyse doğrusu onu söyledik. Dolayısıyla da aslında bunun da doğru söylemenin de cezasını işte çeşitli ambargolarla, yasaklarla, şunlarla bunlarla çektim ama zerre kadar bu konuda ne bir keşkem var, ne bir üzüntüm var. Hiçbir şey yok. Söyleyeceğimi söylüyorum. Beğenen beğeniyor, beğenmeyen de artık ne yapıyorsa yapsın diyeceğim. Aslında bu konuya haftanın sohbetinde Ferhat Albayrak çok güzel değinmişti. Yaş olarak değil ama düşünce yapısı olarak dinozorlar yönetiyor ya da dinozorların yönettiği bir otomotiv sektörümüz var demişti. Ben de şu anda onlardan söz ediyorum. Bence eğer izlemediyseniz Ferhat Albayrak'ın o videosunu bu kanalda izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim otomotiv gündemine. Bence geçen haftanın en önemli konularından bir tanesi de İstanbul Park ihalesiydi. Üzerinden çok fazla haber yapılmadı, çok fazla yorum, tartışma olmadı diye düşünüyorum bence. Ve İstanbul Park ihalesine Vuralak Intercity olarak girmedi. Ama benim bildiğim ihaleye girecekti ve hayli de istekliydi, iddialıydı. Çünkü orada çok büyük emekleri var. Dolayısıyla da bırakmak istemediğini biliyordum. Ancak ihalenin oluş şeklinden dolayı, duyduğu rahatsızlıktan dolayı, duyumlarım benim bu, son dakikada ihaleye girmekten çekiliyor. Yani Orada ihaleyi sanki hani kimin verileceği belli oldu da mı girmedi diye de aslında tartışmalar sürdü. Fakat hiçbir şekilde bir yerde bu konuşulmadı, yorum da yapılmadı. Ben de aslında o konunun yani konuşulmasını istedim. Şimdi yeni alan şirket bakalım o ihale şartlarını, çok ağır olan ihale şartlarını yerine getirebilecek. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek izleyip göreceğiz. Ama bu konuda mutlaka bence Vural Ak'ın konuşması lazım. Vural Ak Otomobil Gazetesi'ne konuşursa da ben de çok memnun olurum. Evet, Mart ayı da bitti. Mart ayı sonuçları da açıklandı. Orada büyük bir rekorla bitti. Yine haftanın sohbetinde Ferhat Albayrak'ın yıl sonu öngörüleri için saadet zinciri dediği gibi, herkes aynı şeyi söylüyor dediği gibi aynı konuya geldik. Ancak bu sefer saadet zincirini Peugeot, Opel ve Citroen'den oluşan PSA grubu kırdı bence. Çünkü herkes %30, %35'ler alacak, 850 bin civarında olur dediği 2024 satışlarını PSA grubu 1 milyon, 1 milyon 100'e çıkarttı ki bu da önemli bir rakamdı. Ve üstelik şimdi Mart ayı da gösterdi ki aslında şu ya 3 ayda öyle veya böyle nedenlerden dolayı satışlar hiç de fena değil. Şimdi bundan sonra seçim de bitti ve hani dövizde de bir takım işte oynamalar oldu vesaire. Dolayısıyla bundan sonrası çok önemli diyorlar. Şimdi de bundan sonraki ayları göreceğiz ama benim gördüğüm, bildiğim kadarıyla yaz aylarında çok büyük bir rekabete tanıklık edeceğiz. Evet, şimdi PSA grubu demişken biliyorsunuz Tofaş, Stellantis grubunun paylarını 400 milyon TL satın almıştı ve Rekabet Kurulu da şu anda bu konuyu nihai incelemeye karar vermişti. Şu anda o süreç işliyor. Ancak biliyorsunuz bu şirketler halka açık, borsaya açık. Dolayısıyla ihaleyi verecekler, vermeyecekler, o iş olacak, olmayacak gibi yorumlar yapmak aslında çok büyük bir suç bence. Spekülasyonlara sebep oluyor. Dolayısıyla bu tür spekülasyonlara hem izin vermemek lazım hem de çok da ciddiye almamak lazım. Sektörde bu sürecin uzayacağı konuşuluyor ama şu anda bekleyip görmekten başka da yapılacak hiçbir şey yok. Evet, benim de kurucu üyeleri arasında olduğum Otomotiv Gazetecileri Derneği'nin oylarıyla belirlenen Türkiye'de Yılın Otomobil 2024 için start verildi. Bu yıl 9.sü gerçekleşecek olan Türkiye'de Yılın Otomobili'nde 28 aday belirlendi. Şimdi bu adaylardan biz bir seçme yapıyoruz ve bu adayları 7'ye düşürüyoruz. Şimdi adayları uzun uzun söylemeyeyim. Şu alttan bir bant olarak geçiririz onları. Bence en ilginç olan iki tane otomobil var. Bir tanesi T10X olan TOGG ve Tesla'nın Y modeli. İki modelde biliyorsunuz Türkiye'de bir bayilik ağı olmadan satılıyor. İkisi de elektrikli. Birisi Türkiye'nin malı olan TOGG, diğerisi de meşhur Tesla. Bunların ikisinin rekabetini de göreceğiz. Ama öncelikle TOGG elini çabuk tuttu ve 16 Nisan Salı günü otomotiv gazetecilerini Gemlik'teki kampüsüne davet etti. Salı günü otomotiv gazetecileri olarak oraya gidiyoruz. Otomobili test edeceğiz, kampüsü gezeceğiz. Ben daha önce de gitmiştim. Bir pist var, kısa bir pist ama o pistte de aracı kullanmıştım. Kampüsü gezmiştik. Gayet güzel izlenimlerimizi de yazmıştık. Dolayısıyla bu sefer de Otomotiv Gazetecileri Derneği'nin bir üyesi olarak davet edildiğim için yine gideceğim. Sonuçta benim TOGG'la ilgili olan düşüncelerim ayrı ama sonuçta ben burada bir oylama yapacağım. O oylamayı da diğer 27 otomobile nasıl yapıyorsam, kriterlerim ne oluyorsa TOGG'a da aynı şeyi yapacağımdan kimsenin şüphesi olmasın. Evet, şimdi aslında bir konum daha vardı ama o konuyu önümüzdeki haftalarda yapacağım haftanın yorumuna ayırdım. Türkiye'deki lider markalardan birinin satın alma ajansı ile yaptığım WhatsApp yazışmaları var. İçler acısı bir yazışma. Kibirli, küstah ve son derece itibar zedeleyici olarak değerlendiriyorum. Şimdi satın alma ajansı ama yani her şeyi de satın alamayacağını aslında bilmesi lazım. Onun satın alacağı yer ancak bizim işte dergilerin sayfaları ya da internet sitesindeki bannerlar. İnsanları satın alamazlar. Dolayısıyla oradaki asgari ücretle çalışan bir arkadaşın o grubun milyar dolarlık paralarını korumaya çalışması ve onun için de tamam o onun görevidir, o ayrı mesele ama onun için de insanın içini acıtan dergi sayfa reklamı vermesi gerekmiyor. Her şeyin makul bir zemine oturması lazım. İnanın biz artık dergi reklamı yapmıyoruz, biz artık size çalışmayacağız deseler daha az gurur kırıcı olabilirdi. Çünkü verdikleri bütçe daha onur kırıcı. Dolayısıyla bu konuya önümüzdeki haftalarda daha böyle detaylarıyla isim de vererek, marka da vererek, ajans da vererek mutlaka gireceğim. Çünkü bunları konuşmamız lazım. Bunlar hiç konuşulmuyor. Ajans ve işte bu işi yapan ve fatura kesen arkadaşlarla beraber biz bunları konuşuyoruz ama hiç kimse ne marka bunları biliyor ne ajans bunlardan bir haber. Dolayısıyla önümüzdeki haftaya da bu konuya değineceğim. Haftanın yorumundan bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.